Evet, bir sorumuz var. Sizlerden gelen soruları böyle zaman zaman cevaplamaya çalışıyorum. Sorumuz şu: 31 hafta gebeyim. Bebeğim daha önce normal doğum pozisyonundaydı. Ama şimdi tekrar dönmüş, ters dönmüş. Acaba tekrar normal haline gelir mi? Normal doğum pozisyonundan kastettiğimiz tabii ki vertex geliş, yani baş prezentasyonu, bebeğin başıyla gelmesi ki genellikle %97'si doğumların %96'sı bu şekilde gerçekleşiyor. Yani bebeklerin %96'sı zaten baş prezentasyonuyla miada geliyor. Tabii ki bu pozisyon değişikliği gebelik sürecinde oldukça sık karşılaştığımız bir şey. Öncelikle makat prezentasyonu, yani poponun aşağıda başın yukarıda olması durumu sıklıkla gördüğümüz bir şeyken daha sonra dönebiliyor. Genellikle bu dönüş 36 haftaya kadar tamamlanıyor. Yani 36 hafta olduğunda, tamamlandığında bebek aslında normal doğum pozisyonuna gelmiş olması lazım. Elbette ki bu %100 bir kural değil. Bazı bebekler 36'dan sonra da dönebilir. 38'de, 39'da, hatta makat prezentasyonu randevusu, sezaryen planlanıp randevusu alınan ve geldiğinde başa dönmüş olan bebeklerde de karşılaşmışlığımız var. Ama 36 niye? Çünkü alt segment oluşumu dediğimiz bir şey var. Yani bebeğin prezente olan kısmını rahimin giderek yumuşaması ve doğuma hazırlanmasıyla doğum kanalına doğru iyice angaje olması ve yerleşmesi. Bu yerleşme gerçekleştikten sonra, yani prezente olan kısım doğum kanalına angaje olmuşsa, oturmuşsa, yerleşmişse artık onun oradan dönme ihtimali, olasılığı çok zor. O yüzden genellikle 36'ya kadar dönecek bebek döner. Yani uzun lafın kısası 31 haftada bebeğiniz başken makata döndü diye telaşlanmayın. Hala vaktiniz var. Dönebilir. Özellikle yapacağınız bir şey var mı? Açıkçası öyle bir şey yok. Daha evvel eskiden işte eksternal versiyon dediğimiz dışarıdan bebeğin gelen kısmını çevirmesi gibi manevra da uygulanabilirdi. Ama bunun sakıncaları olduğu için artık günümüzde terk edildi, uygulanmıyor. Bazı akupunktur uygulamalarından duydum ama hiçbir kanıtı yok. İşte bazı uygulamaların, bazı noktalara yapılan uyarıların bunu döndürebildiğine dair bazı konuşmalar ya da prezentasyonlar dinlemiştim. Ama bunun hiçbir kanıtı yok. Açıkçası gerçekten yapılan uygulamadan mı döndü yoksa zaten bebeğin döneceği vardı da mı döndü? Bunu söylemek çok zor. O yüzden bunları size bir çağrı olarak sunamam. Kısacası sizin yapacağınız pek bir şey yok. Bundan sonra beklemek lazım. Bebeğinizin kendi seçimi, tercihine göre ya da kendi eforuna göre Prezente olan kısımda belirlenecektir. Makattan başa dönecektir. Ama daha vaktiniz var. 36'dan sonrayı bir görelim derim.